Anneciğim. Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nerede oyuncağın? <laughs> Nerede oyuncağın? Orada da evet. Burada da oyuncakları var Nas'ın. Evet. Bak burada da var. Ya. <laughs> Bak bak nasıl almaya çalışıyor. Anne çikolatalı çörek yapsın mı? Evet. Sen babayla burada dur, tamam mı? Oyna. Ben de hemen çikolatalı çörek yapıp geleyim. Tamam mı? Tamam mı? Hı? Hı? Minnoş içeride şimdi babasıyla birlikte. Tunca içeride bilgisayarda çalışıyor. Nas da oyun halısının üstünde oyuncaklarıyla oynuyor. Ben de hemen e, milföylerimi çıkarmıştım buzluktan. Şimdi onlar birazcık çözüldüler. Ben de hemen çikolatalı çörek yapacağım. Aslında eski vloglarımda çok yapıyordum, göstermiştim. Çok kolay ve çok basit yapımı. Şimdi sizler için de şöyle kısaca bir göstereyim hemen. Ben gerçekten Nutella'yı e, bu şekilde yemeyi çok seviyorum. Kesinlikle deneyin derim. Milföyümüzü şöyle aldık. Bunu güzelce şöyle yavaş yavaş açıyoruz. İçerisine şöyle Nutella'mı sürdüm. Şöyle iyice sürdükten sonra bunu böyle rulo haline getiriyorum. Bunu böyle yuvarladıktan sonra şu ucuna dokunmadan, yani burayı kesmeden şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Bunu böldükten sonra da birbirine sarıyorum. Şimdi ucunu açıp aynı şekilde şurasını da bir kere saralım. Şunu da şöyle birleştiriyoruz. Şöyle bir çöreğimiz oluşuyor. Evet, çikolatalı çöreklerimiz pişmeye hazır. Ben şimdi bunları hemen yüz seksen derece ısıttığım fırınıma koyacağım. Bu arada üzerlerine de e, birazcık böyle çok az toz şeker serptim. E, onu da belirteyim. Artık piştikten sonra da tekrardan gösteririm. Niye anneye yardım etmedin çikolatalı çörekleri yaparken?
Sarıl babaya.
Bak.
Oh. Tamam.
Aa.
Hadi sen yap böyle, biz gidiyoruz.
Naz. Anneanne geliyormuş Naz. O da çiğ börek yapmış. Bugün hmm, bugün bayağı güzel şeyler yiyeceğiz. Anneanne geldi. Ne almış anneanne ona?
Kumanda aldım. Bir tane.
Baksana kumandasına. <laughs>
Bir bebeğim. Bir tanem benim.
Naz, sana ne almış? Kumanda mı almış anneanne?
Evet, müzik çalacak renkler var. Kurban olurum ben sana, ölürüm ben sana bebeğim benim.
Nasıl zıplıyor?
Tospik, tospik canım arkadaşım.
Ağzına bak. Güzel mi anneciğim? Hii. Ne yapıyor?
<laughs>
Basıyor musun? Kesene bereket anneanne de.
Ay ne demek ya, oh helal olsun, feda olsun.
Teşekkür ederim de.
Oh, oh ölürüm ben sana.
Hadi bas anneciğim.
Sen bas.
Çikolatalı çöreklerimiz hazır. Anneme de şimdi böyle bir tabağa koydum. Tabii annem de gelirken bize hmm, çiğ börek getirmiş. Şimdi bunları hemen sıcak sıcak Tunca ile yiyelim. En sevdiğim şu çiğ böreği gerçekten o kadar çok seviyorum ki. Deneyecek olan arkadaşların da şimdiden ellerine sağlık.
Naz. Anneciğim. İkinci günden herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an saatlerimiz beşi geçti. Baba markete gitti. Market alışverişi yapmaya. Ben de ona WhatsApp'tan eksikleri yazdım. Tunca da iki gündür kar yağışı nedeniyle evde. Hani bu sefer ne olur ne olmaz diye. E, iki gündür o da evde. Kamerayı mı alacaksın? Evde bayağı bir eksiklerimiz vardı. Baba onları almaya gitti. Ben de sabahtan beri evi temizledim. Yani temizledim derken aslında süpürdüm, sildim. <laughs> Nasıl bak? Bak nasıl kar yağıyor. Naz, kar başladı. İzleyelim mi perdeyi açıp? Çok güzel yağıyor. Biz de Minnoş'la böyle oyun halısında takılıyoruz değil mi? Market alışverişimiz de gelsin. Onları yerine yerleştiririz. Bir de benim iki gündür kargom geldi. Hala onu açmadım. Artık bu akşam onları açıp bir denemek istiyorum. Kendime birkaç parça bir şeyler almıştım. Onlara da hep birlikte bakarız artık. Sizlere de gösteririm. Bir de Minnoş'a dün yoğurt yapma makinesi aldık değil mi? Hmm. Evet. Sana yoğurt yapma makinesi aldım anneciğim. Annem, annem. Selam arkadaşlar. <gasps> Yenmez. Kamera yenmez. <laughs> Tamam yeter. Ne yapıyorsun? Hayır vurmuyorsun anneciğim, olmaz.
Kontrol B, tuşlara bas ve başlasın.
Alo. Aslında bu kumanda da.
altı, yedi,
<laughs> Ben telefon olarak kullanıyorum.
Bu kadar.
Alo. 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 Baba. Yani bazen düşünüyorum. Mesela ben dün evi süpürdüm, sildim, toparladım. Hatta gece de toparladım, öyle yattım. Bugün düşünüyorum, diyorum ki hani bu ev nasıl dağılabiliyor sabah? Yani hani bir yer dağılsa tamam, hani sanki hiç dün yerleri süpürmemişim, hiç silmemişim. Gerçekten artık çözemiyorum, anlayamıyorum ama bir şekilde yine süpürülmeye ihtiyaç duyuyor yani. Bunu çözemedim ama. O yüzden bugün anne evi süpürdü. Evet.
Bir de baba bugün yanlışlıkla, babamız bugün yanlışlıkla mutfakta bulaşık makinesini boşaltırken e, bardağı kırdı. Bardak da bayağı her yere sıçramış. Onları toparladık. Tabii içim rahat etmedi. Halıyı silkeledim bir de. İşimiz bitti. Ev mis gibi. Hı. Sonra neye kızdın şu anda anneciğim? Neye sinirlendin? O ellerinle böyle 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 neler <laughs> anlatmaya çalışıyorsun? Bak ellere bak, parmaklara. Evet. Evet. Baba markete gitti. Alışveriş yapmaya gitti. Tamam mı? Bize yiyecek bir şeyler alsın. Sana sebze alsın. Evet.
Minnoş'la karşılıklı elma yiyoruz değil mi anneciğim? Kendime elma doğradım. Nasıl da emziğin içine elma koydum. Bak nasıl yiyor ondan. Güzel mi? Oh, çok güzel. Güzel mi? Ay, hmm, çok güzel.
Minnoş'la biraz önce zıplayıp oynayınca hop üstüme kustu. <laughs> Şuraya bak. <laughs> Naz. Anneciğim, hadi senin kitabına bakalım gene, bir tarif yapalım. Ne yapalım? Ya senin bak, bak. Bu arada ben şimdi birazdan Nas'a şey sipariş vereceğim. Bu kavanozları aldığım yerden tam buğday unu sipariş vereceğim. Bir de bir iki bir şey daha sipariş verecektim. Çünkü bu mücverlerden yapacağım Nas'a ama hepsi tam buğday unuyla yapılıyormuş. O yüzden e, tam buğday unu almamışız. Böyle birazcık mücver yapıp artık e, hani Nas'ın önüne koymak istiyorum. Kendi de yesin. Bakalım ne yapabiliriz Nas'a şimdi? Ne yesin Nas? Nas ne yesin, ne yesin? Nas, aslında sana bal kabağı havuç püresi mi yapsak ha? Anneciğim, baba şimdi bal kabağı getiriyor. Evet, ondan yapalım. Mesela terbiyeli bulgur çorbası varmış. Yarın sana bundan mı yapsak anneciğim? Terbiyeli bulgur, bulgur çorbası. Bu arada anneannemiz bize şunlardan hazırlamış. Şöyle kemik sularından hazırlamış. Bundan iki poşet var. Artık yemeklerimizin ve çorbalarımızın içine bundan da katıyoruz değil mi Naz? Ayva tatlısını zaten yapmıştık. Ama <laughs> Naz çok fazla, hatta çok fazla demeyeyim, hani ayvayı hiç sevmedi ilk başta. Tabii ilk denemesiydi ama zamanla sever. Naz, şu ikisi arasında kararsız kaldım anneciğim. Havuç kabak püresi mi yapsak yoksa bebek kabak tatlısı mı yapsak? Hmm, hangisini yapsak acaba?
Minnoş yemeğini yedi. Bu arada Nas'a şey hazırladım. Bu ta- e, kitaptaki tariften hazırladım. Şimdi de babiş kovaya su dolduruyor. Nas'ın da burada kremlerini, küvetini, havlusunu, her şeyini hazırladım.
Tabii biz yemek yedik o sırada. Hem de Nas'ın karnını doyurdum. O yüzden burası bayağı bir dağıldı. Yerde oyuncaklar, poşetler burada. Bu oyuncakları da gene temizleyeceğim. Ee, bu arada Nas'a bal kabağı yaptıktan sonra da şu geri kalan kabakları da tencereye koydum. İçerisine şeker ekledim. Bunları bir iki üç saat bekleteceğim. Ee, kabak tatlısı yapacağım çünkü. Hadi bakalım banyoya. Tunca da markete gitmişken e, annemle Beren sinemaya gitmişti. Tunca da dışarı çıkmışken markete, annemlerin de filmi bitmiş, yani işe de bitmiş A V M'de. Dönüşte gelirken annemleri de aldı. Annem de Nas'a A V M'den şu tokalardan almış. Bunun bir tanesini taktım. Nas'ın saçına çok güzel duruyor. Kurutma makinemiz de bitmiş. Annelerin mesaisi hiç bitmiyor değil mi Nas? Bakayım tokana. Bakayım nasıl olmuş. Ay tokan çok güzel duruyor Nas.
Hop hop.
Minnoş'a banyosunu yaptırdık. Şimdi bu yaptığım bal kabağı ve havucun bir kısmını da şöyle kavanoza ayırdım. Bunu da şimdi ılınmış dolaba koyayım. Yarın da bundan yer. Şimdi hemen şu poşetleri de yerleştireyim. Artık ondan sonra oturup bir dinlenmek istiyorum. Keyif yapmak istiyorum. Buzdolabımı da zaten temizledim, sildim. Yani buzdolabı da hazır. O yüzden bir tek bunları yerine koymak kaldı. Minnoş'a bez, pudra şekeri, Kaprisanlardan. Ben bunlardan çok içiyorum. Çok seviyorum çünkü çocukluğumdan beri çok seviyorum. Şu abur cuburlarımızı da alalım. Yeşil biber. Tuncay'a bulgur al dedim ama <laughs> onun yerine pirinç almış. Neyse kalsın bu da. Diğer poşete geçelim. Domates, muz, tekrardan domates. <laughs> Tunca niye böyle bir alışveriş yapmış anlamadım. Eti çikolata gofret. <laughs> Bunları niye almış? Tombik biber turşusundan yazdım, sarıdan. Bundan almış. Neyse bunu doğru almış. Karışık turşu. Cam şişe kola. Şu küçük sütleri çok tüketiyorum. Şöyle altılı süt. Şöyle kutu mısır. Elma. Kırmızı mercimek. Ton balığı. Toz şeker. Barbekü sos. Ketçap ve mayonez. Tunca'nın da en çok içtiği şu ayranlar. Biz böyle paket halinde alıyoruz. Salatalık, minnoşa, tatlı patates, yine minnoşa, avokado, kivi, zeytin, yeşil zeytin, maydanoz. Aradan çikolatalar çıkıyor. Bebek, hem minnoşa hem bize pırasa, dereotu ve kırmızı biber. Gene çikolata. Bu da son poşet. Cips. Gene cips. Bu hafta içleri benim sabah kahvaltım. Ne almış Tunca? Kek, çikolata. <laughs> Her poşetten bir çikolata çıkıyor. Bir de gofret almış. Ve geldiğinde de buzdolabına kıymayı koydum. E, o künefelerden almıştı. Onları buzluğa koydum. Ama bir tanesini poşetin içerisinde unutmuşum. Sonra peynir almıştı. Onu dolaba koymuştum. Hmm, aklıma gelenler bu kadar. Yani market alışverişimiz de bu kadar.
Ya var ya, bütün rimellerim akmış olabilir. Bir sayfa vardı.
Ay burada resmen gözümden yaş geldi. O kadar komik videolar vardı ki. Onlara daldım, oturdum, onları izledim. Ee, her zamanki gibi başım ağrıdı saçlarımı topladığım için. Ve şu an saatlerimiz gece on iki. Kargolarım şimdi aklıma geldi. Onları hemen açayım bir bakayım. Ya kargonun rengine bakar mısın içindeki kıyafetlere? Hep siyah. Hiç renkli bir şey yok. Böyle bir tane yüksek bel tayt aldım. Yalnız bu kışlık bir tayt. Bayağı bir kalın kumaşı. Şöyle yapalım. Ben şimdi bunları denemeye çok üşeniyorum gerçekten. O yüzden zaten minnoşumun karnını doyurmaya gideceğim şimdi. Ben bunları yarın sabah deneyeyim. Denerken de size öyle göstereyim. Çünkü şu anda e, büyük ihtimal kamera kapanacak. Şarj can çekişiyor. Neyse, yarın sabah denediğimde bunların hepsini gösteririm size. Bir tane yelek aldım, şişme bir yelek. Onu çok merak ediyorum. Onu deneyeceğim.
Günaydın. Şimdi Minnoş'un kahvaltısını hazırlıyoruz. Hemen sizlere de nasıl hazırladığımızı göstermek istedik. Buradaki kahvaltıdan hazırlayacağım. İsmi sağlıklı kahvaltı olarak geçiyor. Çeyrek avokado, bir haşlanmış yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı ev yapımı lor veya labne peynir, üç dört adet ev yapımı bebek bisküvisi, çay bardağı peynir altı suyu ya da demlenmiş süzülmüş ıhlamur. Ben de içerisine ıhlamur katacağım.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it.
Naz, anneciğim, ben şimdi senin karnını doyurmadım mı? He? Sanki hiçbir şey yememiş gibi biz kahvaltı ederken bir yalanıyor, bir bakıyor. Ekmek yiyişe bak. Ekmeği kolunun üstüne koymuş öyle yiyor ya.
Aferin babacığım.
Evet, ben şimdi aldıklarımı deniyordum ki birazdan evden çıkacağız. O yüzden terziye vereceğim de ürünler var içerisinde. Öncelikle şu pantolona bayıldım. Ben de bunu gerçekten tavsiyeyle almıştım. Ama bana bel kısmı birazcık e, bol geldi. O yüzden şimdi belini yaptıracağım. Eğer alacaksanız kesinlikle kendi bedeninizi alın. Gerçekten pantolona bayıldım. Şöyle yakından da göstereyim size. Ben çok beğendim. Başka renkleri olsa başka renklerini de alırdım. Kesinlikle tavsiye ederim. Pantolon müthiş. Bu da akşam size gösterdiğim tayt. E, tamamen kışlık bir kumaşı var. Yani kışlık bir tayt. Ve tam oldu. Bunu da kendi bedeninize alabilirsiniz. Bu tayta da bayıldım. on altı gün sonra dışarı çıktım.
Bayağıdır evdeyim, dışarı çıkmıyordum. Şimdi şöyle bir hava alayım dedim ve kahve içmeye geldik meşhur kahvemizden. Ondan sonra da Minnoş'un eksiklerini alacağız. Buraya gelince hiç vlog çekemiyorum. Hep Tayfun abi yüzünden. Çünkü şu şarkıları kapatmıyor. Ve bu şarkılar yüzünden telif yemek istemiyorum. Burada hep böyle göçmen şarkıları çalıyor. Çünkü bir göçmen kafesi. Kahvemizi içtik. Şimdi Perlevista'ya geldik. Yani bizim eve yakın olan A V M'ye. Buradan da Minnoş'un eksiklerini alacağız. Suyu falan bitmişti, ondan alacağız. Öyle ondan sonra eve geçeriz. Tabii Minnoş'a aslında patik bakmam gerekiyor bir tane. Bugün giydirdim. Küçük geliyordu. Maskemi takayım. Ona da bir patik bakayım. Mangoya geldik. Ya şunun güzelliği. Bayıldım. Minnoş'un birazcık daha büyümesi gerekiyor tabii buradan giyinmesi için ama şuna bakar mısın? <laughs> Çok tatlı. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Çok güzel.
Hı hı.
Baksana. Şimdi minnoşumuzu almaya geldik. Ondan sonra da evimize geçeceğiz. Ama şu poşetin içinde de Beren'e de birkaç parça bir şeyler aldım. Onları da bırakacağım şimdi. Minnoş'a bayağı bir su aldık. Bu sefer almışken toptan aldık. Çünkü çok çabuk bitiyor. Bu arada...
Şimdi çıkacak bakınacak böyle.
He?
Babişi çıkaracağız şimdi bakınacak böyle.
Evet, bu arada e, biz kahve içerken beni annem aradı. Dedi ki Minnoş'un dedi dişi patlamış dedi. Nasıl dişi çıkmış arkadaşlar, dişi patlamış. <laughs> Ya Bugs Bunny'm benim.
Ellerimizi yıkayalım bakalım.
He? Demek ki geçen gerçekten ondan dolayı ateşi olmuştu. Minnoş'umun dişi çıkmış. İlk gören de annem oldu. O yüzden ilk gören hediyeyi alırmış, öyle bir şey varmış. Annem dedi ki ilk ben gördüm. Annem bir sevinmiş, bir çığlık çığlık beni arıyor. Diyor ki nasıl diyor dişi çıkmış diyor. Şu anda kamerayı tutan elimi hissetmiyorum. O yüzden sonra devam ederiz. Kız! Nasıl dişini gördün mü?
Evet, ilk ben fark ettim.
<laughs> Çıt çıt mı yapıyor dişi?
Isırıyor, batıyor ki.
Aa, evet, çok merak
Evet.
Ben fark ettim.
ettim.
Ben ellerim işlerini.
Bak dişini. Ay, babasının balı. Oh, kocaman oldu bu, kocaman. Bu var ya, bu kocaman oldu.
Ama annem fark etmedi. Ben fark ettim işini.
Aa, o zaman ilk hediyeyi sen alacaksın nasıl?
Evet.
Ne alacaksın?
Bilmiyorum. Kıyafet mi?
Senin dişin mi çıktı? He?
Evet.
Ya senin dişin mi çıktı çocuk? Ya sen büyüdün mü ya? Bakayım anneciğim dişine.
Ekmek yiyor gösteriyor bak.
Orada mı dişin?
Evet.
Ay yaşasın.
Çocuk boşuna ekmek yemiyormuş.
Evet. Ekmekleri boşuna yemiyorum, yemiyormuş. Bak her şeyi yiyorum artık diyor.
Bak gel.
Bakayım.
Bak.
Aa!
Bak.
Çıt çıt.
Bak.
<laughs>
Aa!
Eline de batıyor.
Babiş. Fıstığım dişin çıkıyor senin. Ay, kurban olsunlar.
Naz sen nerede oturuyorsun? Teyzenin sandalyesinde mi oturuyorsun? Ha, hep her şey hı.
He.
Aa, neler varmış? Eve geldik. Ah, ah, eve geldik. Annem. <laughs> Gene zıplıyor, en sevdiği. Çak, çak, çak. Benim artık dişlerim vardı. Naz uyudu ve uyuyalı bayağı oldu. Biz de birazcık müzik indirdik bilgisayardan. Arabadaki flaşa birazcık böyle yeni müzikler ekleyelim dedik. Size neler aldığımı göstereyim. Şöyle pijama takımı aldım ona. Minili. Gene tabii ki Mickey Mouse'lu. Altı da aynı şekilde. Şöyle kırmızı Mickey Mouse'lu. Şu body'lerden aldım. Askılı. <laughs> Tunca ile birlikte şu bandanaları çok beğendik. Şöyle üçlü halde bandana aldık. Şu şapkalardan aldım. Bunlar da gene ikili satılıyordu. Bir tanesi şöyle puantiyeli. Bir tanesi de şöyle Minnie Mouse'lu. Kendime çorap aldım. Nasa'da şöyle yanında kaşığı olan bir cam kavanoz aldım. Sonrasında da Watsons'tan e, NASA şöyle pişik kremi aldım. Büyük boyunu aldım bilerek. Çünkü çok çabuk bitiyor. Kullandığımız şampuandan aldım. Şu Revox'un şampuanını kullanıyoruz. Bir de ayak bakım kremi aldım kendime. Bunu ilk defa deneyeceğim. Başka da bir şey almamışız. Bu kadar. Bir de su aldık. Ama sular zaten mutfakta. Aa, şu montla eteği denemedim. Bak şimdi hatırladım gene. Böyle parça parça deniyorum aldığım kıyafetleri. Şu montu da size göstereyim. Daha doğrusu yelek, yani şişme yelek. Şu şekilde ama şey, bu uzun bir yelek. Şöyle gösterecek olursam. Gayet sevdim. Bu da gene kendi bedenim. Yani kendi bedeninizi tercih edebilirsiniz. Bir de bundan almıştım ama bunu aranızda hatırlayanlar vardır. Hatta yılbaşında giyinmiştim. Onun kırmızısını, bu kazağın. Onun siyahını aldım. Şimdi şu şort eteği denemişken hemen göstermek istedim ama e, eteği denemişken bluzu da denedim. Dayanamadım. E, bluzu zaten dediğim gibi biliyorum. O yüzden gerçekten bu bluzu çok seviyorum. Birçok rengi var. Hatta diğer renklerinden de almayı düşünüyorum. Bu arada şort etek büyük geldi. Yorumlara aldanıp bir beden büyük aldım. Ama keşke e, yorumları dinlemeyip e, kendi bedenimi alsaydım. Çünkü bayağı bir büyük geldi etek. Neyse bunu yaptıracağım. Etek çok çok kalın bir kumaşa sahip. Onu söyleyeyim. E, tamamen kışlık bir şey etek yani. Ve şort etek olduğu için e, çok çok rahat. Bunun da linkini bırakacağım. Eğer alacak olanlar varsa aranızda benim gibi aldanıp bir beden büyük almasınlar. Bayağı bir büyük oluyor. Yani etek kalıbı bol bir etek çünkü. Saatlerimiz gece on iki buçuk. Ben şimdi Minnoş'un karnını doyurdum. Altını değiştirdim. Ben de hemen Nas'ın şu kıyafetlerin etiketini keseceğim.
Bunları da makinenin içerisine atayım. Yarın sabah açıp yıkarım. Günlerden pazar. Ben dün vlogumu sonlandırmayı <laughs> unutmuşum. O yüzden dedim ki bari kaldığım yerden devam edeyim. Ee, biz bugün yine dışarı çıktık. Birazcık dolandık, gezdik. Sonrasında anneme gittik. Ama dışarıda çok fazla durmadık zaten. Bir, bir saat falan durduk. Ee, nasıl da anneme bırakmıştık. Hava çünkü çok soğuk gerçekten. Tabii biz evden çıkarken bir de kargomuz geldi. Yoğurt yapma makinemiz geldi. Şimdi bunu açacağım. Çok merak ediyorum. Ama tabii şimdi yapmayacağım. Artık bu makinede yarın denerim. Ee, zaten yaparken de e, sizler için de çekerim. İnşallah memnun kalırız. Yani ben de tavsiyeler üzerine aldım. Instagram'da paylaşmıştım. En çok e, bu cihaz tavsiye edilmişti. Ben de bundan aldım. yedi kavanozlu olanından aldım. Bakalım inşallah memnun kalırım. Şimdi de şu künefeyi bir deneyeceğiz.
Ama bunu bir şerbet yap.
Acaba bir tanesini mi yapsaydık aşkım ya?
Niye?
İki tanesini yiyebilecek miyiz ayrı ayrı?
Yeriz yeriz, merak etme.
Ha?
Yeriz. Hı, çok tatlı ama yetmiyor. Ya çok güzel.
Şu şekilde yedi kavanozlu. Ee, bu Vivel'in yoğurt makinesi. Şimdi şunun kitapçığına bir bakayım. Yani daha önce hiç kullanmadım çünkü bilmiyorum. İnternetten de videolarını izleyeyim. Bir de Nas için bugün Bernardo'dan şu sos tenceresinden aldım. Muhallebilerini hazırlarken çok lazım oluyor. Bende böyle bir sos tenceresi yoktu. Sonrasında da şöyle bir cezve aldım. Bu kokudan ilk defa aldım. Şundan şimdi deneyeceğim. Bunlar böyle top boncuk halinde kokuymuş. Bunu ara yere koyalım bakalım nasıl olacak. Bu da içerisinde böyle topçukların olduğu <laughs> bir koku. Bunu da şimdi şöyle ara yere rafa koydum girişe. Bakalım güzel koku verecek mi? Bak bak ne kadar güzel gözüküyor. Üzerine şerbet de hazırladık.
Bakalım tadı nasıl.
Hmm, evet bakalım tadı nasıl. Bu markayı ilk defa deneyeceğiz.
Biz biz yapabildiğimizin en iyisini yaptık.
Ellerine sağlık. Çok emek verdin. Gerçekten çok uğraştın. Bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Artık bu vlogumu burada sonlandırayım. Unutmadan bir kapanış yapayım. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.